Malumunuz üzere gece teftişi yapıldı. Mühürlenmesine rağmen iki meyhanenin faaliyette olduğu tespit edildi.
Allahümme sabirin. Aman vermeyin namussuzlara. Bu gece yine baskın yapın, kim var kim yok toplayıp atın zindana.
Emredersiniz Paşa Hazretleri.
Paşam, bu mevzuda hayli şikayetler geliyor. Zira fuhuşun olmadığı mekanlarda mühürlenmiş.
Gizli gizli her haltı yiyorlar paşa. Yüce Rabbim zinaya, fuhuşa yaklaşmayın. O hayasızlık, o çirkinlik, o aşağılık bir iş, kötü bir yol diye buyurmuştur. Evelallah köklerini kazıyacağım hepsini.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Ahmet Çelebi. Seni batakhanede günahkar bir hatunun koynunda yakalamışlar. Öyle mi? Sen ki Rumeli Kazaskeri Ebu Suud Efendi gibi bir alimin evladısın. Ne işin var senin batakhanelerde?
Şeytana uydum Paşa Hazretleri. Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Vallahi biz seni namazında, niyazında iyi bir Müslüman olarak bilirdik. Vaka senden âlâ müderris de yok payitahta. Tövbe estağfurullah. Allah ıslah etsin, ne diyeyim. Baban duyunca ne çok üzülecektir. Gel.
Paşa Hazretleri, Ebu Suud Efendi geldiler.
Alın içeri.
Paşam,
Gel Ebu Suud Efendi, gel. Gel de oğlunun düştüğü halleri gör. Verilmiş sadakası varmış ki evvela bana haber verdiler.
paşam, size ne kadar teşekkür etsem az. Allah bana hep en güzel şeyleri nasip etti. Lakin sanıyorum ki şımarmamam için bu hayırsız evladı başıma verdi. Takdir işte. Çekeceğiz cezamızı.
<laughs> Sen gönlünü ferah tut Hoca Çelebi. Biz seni biliriz. Gençtir, hataları olacak elbet. Vaka pişman olmuş. Tövbe edip başınızı bir kez daha öne eğdirmeyecektir inşallah.
İnşallah paşam, inşallah. Lakin tövbe etmesi suçunu affettirmez. 100 sopa atılması lazım. Kanunlar karşısında benim oğlum da olsa hak ettiği cezadan kaçamaz.
Gel.
Paşam.
Hayrola Azize?
Lütfi Paşa. Yine meyhanelere, bekar odalarına baskın vermiş paşam. Onlarca insanı zindana attırmış.
Onca işin gücün arasında paşamız aşüftelere taktı.
Kimse memnun değil vaziyetten paşam. Korkudan gece sokağa çıkamaz hale geldik diyorlar. Herkes tepkili.
Hala. Ömer Ağa'ya haber yolla. Sağda solda Lütfi Paşa hakkında konuşsun.
Ne diyecek ki paşam?
Hakikat neyse o. Paşamız gücünü kudretini kaybetmiş belli ki. Hıncını aşüftelerden çıkartıyor.
Ahmet! Oğlum ne oldu sana?
Veziri Azam affetti. Babamsa cezası sopa dedi. Ayaklarım tutmuyor.
Ah! Ah efendi! İnsan evladına nasıl yapar bunu?
Evlatmış. Kanunlar ne emrediyorsa o yapıldı hatun. Benim evladım diye imtiyazı olamaz. Ayrım yaparsam eğer kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ın huzuruna nasıl çıkarım ben ha? Ben seninle ne yapacağım ha? Ne yapacağım? Bursa'ya gönderdim seni. Nefsini körletmen için ne lazımsa yapıldı. Sonra döndün, baba ben tövbe ettim dedin. Kabahat bende ki sana itimat ettim. Bir müddettir vukuatın yoktu, seviniyorduk. Meğer gizli gizli edeceğini ediyormuşsun ha?
Sözüm söz baba. Geldiğimden beri vallahi ilk kez gittim.
Sen benimle alay mı ediyorsun ha?
Yapma efendi. Gözünü seveyim, bu kadar kafi. Hele bir sabah olsun. Gündüz gözüyle konuşursunuz.
Gündüzü mü kaldı artık hatun? Gündüzü mü kaldı bu işin ha? Lütfü Paşa'ya mahcup etti beni. Yerin dibine girdim. Uçkuru çözük herif. Yıkıl karşımdan hadi! Yıkıl!
Bu son hatun. Bu son. Bundan sonraki ilk vukuatında kalebent olarak adalara sürgün edeceğim. Ne hali varsa görsün, beter olsun inşallah.
Ağzından yel alsın efendi. Evlada bela okunur mu hiç?
Evlat diyor, hala evlat diyor. Ya Resulallah, ya Rabbi.